Bir masaldır ömür. Annelerin dudaklarından dökülen uçan halıların, cinlerin, içinde fink attığı lambaların, maceradan maceraya götüren yüzüklerin hikayesini iki kelimelik bir masal için terk eder gideriz. Sevgilinin dudağından dökülecek o iki kelimelik masaldır. Hayatın en gerçek yalanı. Bütün kapıları açan bir sihir gibidir. Kırk haramilerden bizi sakındıran, mahzeninde mutluluğu saklayan bir bilinmez yerdir. En çok bu masala kanmak isteriz. En çok bu masalın kahramanı olmak. Asıl o zaman uçarız kıtalardan kıtalara. Uçan halımız olmadan. En çok o zaman dilediğimiz yerine gelir cinlerimiz olmadan. O zaman masal olan ömrümüz dile gelir. Söyler çaresizliğin notalarını. Bu şarkılardan ki bir masaldır ömür. Bir masaldır ömür. Gerçeğe dönüşsün diye kurduğumuz tüm hayallerin, dinsin diye beklediğimiz hasretlerin, kavuşsun diye beklediğimiz ellerin aralarındaki uçurumlarda uyanınca anlarız bunu. Tüm soruların tek seçeneği imkansız olan cevap anahtarını gözyaşımızla işaretlerken biliriz ki hayat bir düş, hayat bir rüya, hayat bir masaldır. Beklediğimiz kahramanımız, prensesimiz, prensimiz, o nazenin, o kırılgan, o utangaç tebessümüyle gelip yürek kapımızı çaldığında bu masal biter. Bir rüya sona erer. En güzel düşten uyandırılırız. Çepeçevre sarıldığımız haydutların ortasında çaresiz ve yapayalnız kalırız. Kötü devler, acımasız cadılar, ateş kusan ejderhalar, hain üvey anneler bize hep birden kırmızı elmalarını uzatırlar. Isırırız, kavuşamadığımız sevgili için sonsuza kadar sürecek bir uykuya dalmak üzere. Üç elmadan ilkidir bu. Hem ısırır hem imkansız deriz. Sensizlikte sen de imkansız. Bu masal imkansız. Bir masaldır ömür. Üç elma düşer. İkisi yanaklarına. Bir gün yolunu kaybettiğinde kalbine dön. Kalbin evindir senin. Aşka dön. Aşkın kalbindir senin.
Biz umudunu kaybetmeyenlerdeniz. Düşsek kalkarız tam da düştüğümüz yerden. Severiz gidenlerin en çok vurduğu yerden. İnadına iyilik dileriz kötülük gördüğümüz herkesten. Ekmeğimizi de bölüşürüz. Hayır, duamızı da ederiz. Biliriz ki iyilik dilersek iyiye denk geliriz. Minnet etmezsek bir lokmaya doyarız. Gel kalbi kırık çiçek. Gülümseyelim yeryüzüne, huzur dileyelim. Kalbine, kalbime, bütün kalplere. Bazen bir gönülde vaktiniz dolar. Bir şehirde vaktiniz tamama erer. Bir adreste mektubunuz kaybolur. İşte o zaman bir gecenin karanlığında kalbin yadına gitmek düşer. Üzülme. Sen üzüldüğünde ağlar ırmaklar. Denizin kucağına yaslayıp başlarını kaybolur turnalar. Evlerine giden yolda üzülürsen bal yerine gözyaşlarının tuzunu bulur arılar her kondukları çiçekte. Parklarda bir çocuk kaybeder annesinin elini. Üzülürsen güneşli havalar birden yağmura teslim eder kendini. Ay bile saklar ışığını, geceleri yollar kararır. Üzülme sevdiğim, üzülürsen göremem, yürüyemem, atmaz kalbim bile.